Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halki Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve billahi tevfik vel isti'ane. Ufevvidu emri ilallah. İnnehu huve gafurur rahim. El kelimetu lugaten ve istilahan. Kavluhu el kelimetu lafzun vudi'a li ma'nen müfredin. Bu kısmı önceki dersimizde bitirmiştik. Şimdi ise devam ediyoruz. Ve innema kuddimetel kelimetu alel kelam li'ennel garada minen nahvi ma'rifetul i'rab ve ma'rifetul i'rabi mevkufatun ala ma'rifetil kelam ila ahirihi. Kısa bir şekilde konumuzu özetleyelim. Bugünkü konumuzda neden musannifimiz birinci kelimeyi zikretti, ondan sonra kelamın zikretine geçiş yapacak. Fark etmişsinizdir, ilk aşamada nahiv kelimesini ele aldık. Hem lügat manasını hem de istilah manasını. Ondan sonra ise kelime kelimesine başladık. Önceki dersimizde istilah manasını gördük. Ve bugünkü dersimizde inşallah Rahman lügat manasını da öğreneceğiz. Ama ve lakin şöyle bir soru ortaya çıkmış oluyor. Neden musannifimiz birinci kelimeyi zikretti, ondan sonra kelamı zikredecek? Bu sorunun cevabını verecek. Cevabı ise şu boyuttadır. Nahvi bilmek, bizim amacımız bu kitapta nedir? Nahvi öğrenmek. Nahiv kaidelerini öğrenmek ve dilimizi hatadan korumaktır. Arapça konuşurken veyahut da Arapça bir kitap okurken dilimizi hatadan korumak için, irabi bir hata yapmamak için, tam bir mana verebilmek için. O zaman bizim amacımız nahivdeki kaideleri öğrenmek. Ama şöyle bir durum söz konusu. Nahivdeki amaç ise nedir? İrabı bilmektir. İrabı bilmek ise kelamı bilmeye bağlıdır. Kelamı bilmek ise kelimeyi bilmeye bağlıdır. Niçin? Çünkü kelime bir cüzdür ve kelam bir küldür. Bizler külü bilmek istiyorsak onun evveliyatında cüzünü bilmemiz lazım gerekiyor ki külünü rahat bir şekilde idrak edebilelim. Ve bu sebepten dolayı da kelime kelamın önüne geçmiştir. Kısa, kısa ve öz bütün konumuz bununla alakalıdır. Şimdi okuyalım. Ve innema kuddimetil kelimetu alel kelam. Ve innema ancak ve ancak kuddimet öne geçti. El kelimetu kelime alel kelamı kelamın önüne. Ancak ve ancak ne oldu? Kelime kelamın önüne geçti. Neden? Li'ennel garada çünkü amaç. Neyden olan amaç? Minen nahvi. Nahivden olan amaç. Yani nahivdeki amacımız nedir? Şudur. Ma'rifetul i'rabi. İ'rabı bilmektir. Bizler nahivi şu sebepten dolayı öğreniyoruz. İ'rabda hata yapmamak için. İ'rabı bilmek için. İ'rabı bilirsek Ne olmuş oluyor? O zaman tam mana verebiliriz. Eğer ki örnek veriyorum hala gidip de farklı bir, diyelim ki örnek veriyorum müpteda manası verirsen veyahut da gidip de habere gidip mef'ulün bih manası verirsen o zaman olmaz, değil mi? Bizim amacımız orada i'rabı öğrenmektir. İ'rabı öğrenip tam manaya kavuşmaktır. Doğru manaya kavuşmaktır. O zaman diyoruz ki nahivdeki amacımız i'rabı bilmektir. Ama şöyle bir durum söz konusudur. Ve ma'rifetul i'rabi mevkufetun ala ma'rifetil kelam. Ve ma'rifetul i'rabi, i'rabı bilmek nedir? Mevkufatun, bağlıdır. Neye bağlıdır? Ala ma'rifetil kelami, kelamı bilmeye bağlıdır. İrabı bilmek de kelamı bilmeye bağlıdır. O zaman kelamı bilmek neye bağlıdır? Ve ma'rifetul kelami, kelamı bilmek de mevkufetun, bağlıdır. Neye bağlıdır? Ala ma'rifetil kelimeti, kelimeyi bilmeye bağlıdır. Bakın, nahivdeki amacımız i'rabı bilmek, i'rabı bilmek kelamı bilmeye bağlı, kelamı bilmek ise kelimeyi bilmeye bağlı. Neden? لِأَنَّ الْكَلِمَةَ cüz'un. لِأَنَّ çünkü el kelimete, kelime nedir? Cüz'un, bir cüzdür. Vel kelama, kelam ise küllün, bir küldür. Şimdi ve la budda min takdimil cüz'ü alel külli. Ve la budda kaçınılmazdır. Min takdimi öne almaktan el cüz'i, cüzü alel külli, külün üzerine. Şimdi kelime cüzdür. Kelam ise bir küldür. Ve o zaman kelime cüz oluyorsa cüzü külün önüne almak kaçınılmazdır. Feize ne zaman ki kânet olursa ma'rifetuhu, yani bu marifetuhu'daki hu zamiri kelama dönüyor. Hatta şu işaretleyelim şurada. Kelamı bilmek ne zaman ki oluyorsa, ne oluyorsa mevkufaten bağlı oluyorsa ne üzerine? Ala marifetiha, o kelimeyi bilmeye, ne zaman ki kelamı bilmek kelimeyi bilmeye bağlı oluyorsa, buradaki vav yanlış. F gelecek buraya. Fay cevabı gelecek buraya. Fela budda min takdimiha aleyhi. Fela o zaman budda kaçınılmazdır. Ne kaçınılmazdır? Min takdimiha. Buradaki kelimeyi takdim etmek, öne almak neyin üzerine? Aleyhi alel kelamı manasında. Kelamın üzerine. Bunu şimdi zamirsiz bir şekilde okuyalım. Fe ize ne zaman ki kânet olursa ma'rifetul kelami, kelamı bilmek olursa, mevkufaten bağlı olursa ne üzerine? Ala ma'rifetil kelimeti, kelime bilme üzerine. Fela budda o zaman kaçınılmazdır. Min takdimil kelimeti, kelime takdim etmek alel kelami, kelam üzerine. Bu şekilde vuku buluyor. Konuyu hızlı bir şekilde toparlayalım.
Çünkü burada konumuz bitiyor. Hızlı bir şekilde izahında inşallah rahman bulunalım. Şimdi diyoruz ki nahivdeki amacımız i'rabı bilmek, i'rabı öğrenmek. İrabı bilmek ise kelamı bilmeye bağlı. Kelamı bilmek ise kelimeyi bilmeye bağlıdır. Çünkü kelime bir cüzdür, kelam ise bir küldür. Bizler bir külü bilebilmemiz için onun parçalarını, onun cüzünü bilmemiz lazım gerekiyor. Bu sebepten dolayı da nedir? Cüzü bilmemiz lazım gerekiyor ki külü bilebilmemiz için. Bu sebepten dolayı da ne olmuştur? Kelime cüz olduğu için kelamın önüne geçmiştir. Yani kelamın bir parçası olan kelimeyle iptida edilmiştir. Ondan sonra kelama geçiş yapılmıştır. Bu şekilde bu durum burada vuku bulmaktadır. Bu iptidaiyi yeni bir cümleye başlıyoruz. Yeni bir kısma geçiş yapıyoruz. Şimdi ise istilah manası bitti. Demişti ya el kelimetu lugate ve istilahan diye. Bu kısmı bitirdik. Şimdi ise lugat kısmındayız. Ve fil kelimeti selasu lugatin. İhdaha kelimetun bi fethil kafi ve kesril lam ila ahirihi. Fil kelimeti, kelimede vardır. Yani kelime kelimesinde vardır. Selasu üç lugatin, üç tane lugat vardır. Lugatun kelimesinin cem'isidir. İhdaha, o lugatlardan birincisi. Nedir? Kelimetun. Bakın kelimetun olarak okuruz. Zaten bizim okuduğumuz gibi. Bu da izahını yapıyor. Bir fethil kafi, kef harfin fethalanmasıyla ve kesril lami ve lam harfin kesrasıyla. Şöyle bir soru ortaya çıkabilir. Niçin bunu zikrediyor? Aklımızda bulunsun. Şimdi el yazması kitapları ele aldığımızda orada harekeleme işlemi yok. Hareket atılmıyor. O sebepten dolayı da anlaşılsın diye bu kelime kelimesi nasıl okunduğunu musannifimiz bir fethül kafi ve kesr lam olarak zikir etmiştir. Bu lugat ne ama kimin lugatıdır? Ve hiye bu lugat lugatul hicaziyetu, Hicaz lugatıdır. Ve hiye o lugat el lugatul hicaziyetu, Hicaz lugatıdır. Ve cem'uha, o kelimenin cem'isi yani kelime kelimesinin cem'isi kelimun şeklinde gelmektedir. Kezalike aynı şekilde bila ta'in, ta'sız bir şekilde gelir. Nerede? Ke lebinetin ve lebinin de olduğu gibi. Lebinetin kelimesi bir tuğla demektir ve bu kelimenin ismu cinsi cem'isi ise lebinin şeklinde gelmektedir. Bu şekilde vuku buluyor. Yani nasıl ki lebinetin ve lebinin kelimesinde bakın tabiri ismu cinsi cem'isi lebinin ta'sız bir şekilde geliyorsa, müfreti ise t'li bir şekilde geliyorsa keza aynı şekilde kelime kelimesinde bu şekilde vuku bulmaktadır. Kelime kelimesinin ismu cinsi cem'isi kelimun şeklinde gelir ama Hicaz lügatında bu şekilde vuku bulmaktadır.
Ve saniha demiş de ve saniyetuha olacak burada. Buraya bir t eksik. İnşallah onun eklemesini yapalım. Ve saniyetuha ve o ikinci lügatımız nedir? Kelmetundur. Bir fethil kafi, kef harfinin fethasıyla ve sükunul lami ve lam harfinin sükunuyla. Bu kimin lügatıdır? Ve hiye o lügat lügatu Beni Temim, Beni Temim'in lügatıdır. Ve cem'uha, o kelime kelimesinin cem'isi ise, özür dilerim, o kelmetun kelimesinin cem'isi ise kelmun şeklinde gelmektedir. Kezalike aynı şekilde bila ta'in, ta'sız bir şekilde nerede olduğu gibi ke temratin ve temrin. Şunu da izahını yapalım. Kezalike bila ta'in demiş ya, aslında buna ihtiyaç yok yani. Ne gibi şunu diyebilirdik. Kelmun ke temratin ve temrin şeklinde. Aklımızda bulunsun. Yani bila ta'in demesine ihtiyacımız yoktu o manada. Ve burada baktığımızda ise temretinin ismu cinsi cem'isi temrin olarak gelmektedir. Hurma manasındadır. Burada da vesalisu demiş de vesalisetu olacak. Burada bir T ihtiyacımız var inşallah. Rahman aklınızda bulunsun. Vesalisetuha üçüncüsü ise kilmetun şeklinde gelmektedir. Buraya bu büyük olan T'yi bilerek yaptım. Anlaşılsın diye. Aklınızda bulunsun. Burada bir T gelecek. Buraya bir tane büyük T yapalım. Aklımızda bulunsun inşallah Rahman. Kilmetun olarak gelmektedir. Bir kesril kafi, kef harfinin kesrası ile ve sükunul lami, lam harfinin sükunu ile. Bu kilmetun ise kimin lügatıdır? Ve hiye, o lügat ise lügatu Beni Rabi'ah, Beni Rabi'ah lügatıdır. Ve cem'uha, o kilmetun kelimesinin cem'isi ise kilmun şeklinde gelmektedir. Kezalike bila ta'in, ta'sız bir şekilde. Yani bakın kilmunda cem'ler hep ta'sız geliyor. Ne gibi aynı? Ke sidratin ve sidrin gibi. Sidra kelimesi ise bir ağaç türüdür. Ve sidrin ise onun ismu cinsi cem'isidir. Bakın ismu cinsi cem'ilerde hep tesis bir şekilde geliyor. Aynı bakın nerede olduğu gibi kelimetun, kelmetun, kilmetun da olduğu gibi. Bunların cem'isi nasıl geliyor? Ya kelimun geliyor ya da kelmun olarak alıyorsun yahut da kilmun olarak almaktasın. Aklımıza ama şu bulunsun. Kelimetun olarak ele alırsan onun cem'isi kelimun şeklinde gelir. Kelimetun olarak alırsan Beni Temim lügatına göre onun cem'isi, ismu cinsi cem'isi daha doğrusu özür dilerim, kelmun şeklinde alırsın. Üçüncü kısma geçtiğimiz eğer ki kilmetun şeklinde alırsan o zaman onun ismu cinsi cem'isini kilmun şeklinde alırsın. Bu şekilde bu vuku bulmaktadır. Böylelikle elhamdülillah bir dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde inşallah Rahman iştikaklık bahsini ele alacağız. Vel kelimetu muştakkatu minel kelmi. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala hayri halki Muhammed.